Önümüzdeki 2 gün boyunca <laughs> senin gözlerin ben olacağım canım. Hı?
Tejavat'ın adamları beni tehdit ettiler.
Bu demektir ki Tejavat'ın adamları yakında. Aro.
Binbaşı.
Neden iyi bakmadın ona? Şu halini görmüyor musun?
Rudra, çok özür dilerim.
Neden ısrarla anlamıyorsun? Eğer sana bir şey olursa o zaman... Etrafta böyle dolaşma.
Ben kendimi idare edebilirim.
Öyle mi?
Sensiz Olmaz bu akşam Kanal 7'de.
इसका हाथ सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे।